Kıymetli takipçilerim ve izleyiciler, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kışın vazgeçilmez lezzetlerinden biri olan lahana sarmasını en pratik, en kolay ve lezzetli şekilde nasıl yapabilirsiniz? Tarifini paylaşacağım. İzleyen herkese keyifli seyirler dilerim. Lahananın dışındaki 2-3 kat yaprağı aldım. Daha sonra iyice yıkadım. Videoda gördüğünüz gibi kesmeye başlıyorum. Yalnız bu kesme işlemini yaparken kesinlikle en alta kadar kesmiyoruz. En altta bir parmak kalacak şekilde kesme işlemini yaptım. Ortada dikdörtgen bir parça olacak şekilde iki yana kesikler attım. Bu kesiği attıktan sonra tekrar aşağıya doğru bir parmak kalacak şekilde kesmeye devam ettim. Yukarıdan baktığınız zaman ne kadar kestiğinizi görüyorsunuz. Lahana sarması için lahana alırken yayvan olan lahanalardan tercih etmenizi tavsiye ederim. Şimdi ortadaki dikdörtgen parçanın tam ortasından bir kare elde ettim. Tabii bu lahananızın büyüklüğüne göre değişebilir. Elde ettiğiniz ortadaki parça dikdörtgen de olabilir. Çok büyük bir lahana kullanıyorsanız o zaman da ortadaki parçayı ikiye keserek sarmak gerekiyor. Ama benim tam orta kısım bir kez sarmak için yeterli geldi. Evet, ortayı da gördüğünüz gibi yine en altta bir parmak kalacak şekilde iki tane kesik attım. Şimdi iki yana tekrar kesik atıyorum. Tam orta göbek kısmı kullanmayacağız. Bu göbek kısmını isterseniz turşu, isterseniz kapuska yemeği, isterseniz de şimdi ince ince dilimleme aparatları var. Bu aparatı kullanarak lahana salatası hazırlayabilirsiniz. Evet, lahanam hazır. Dediğim gibi sadece yukarıdaki parçaları kullanacağım. Tam orta göbek kısmı kullanmayacağım. Yani lahananın sert kısmına gelene kadar olan bölümü alacağım. Kalan kısmı farklı bir şekilde değerlendireceğim. Şimdi lahanayı haşlamaya başlayacağım. Haşlamaya başlamadan önce tamamen kesiyorum. Dediğim gibi göbek kısmını, sert kısmını kullanmıyorum. Sadece üst yaprakları kullanacağım. Onları da şimdi haşlamaya başlıyorum.
Suyu kaynattım. Suyun içerisine biraz tuz, biraz da limon suyu ekledim. Lahana kokmasın diye limon suyu eklemenizi tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi kesmiş olduğum yaprakları kaynayan suyun içerisine bırakıyorum. Bir kevgir kaşık yardımıyla karıştıracağım. Burada gördüğünüz gibi su lahananın üstünü geçmedi. O yüzden üzerine tekrardan sıcak su ilavesi yapacağım. Mutlaka suyun lahananın üstünü geçmesi gerekiyor. Büyük bir tencere içerisinde haşlama işlemini yapıyorum. Bu sayede çabuk çabuk lahanaları haşlamış oluyorum. Arada karıştırmayı unutmayın. Lahanalar iyice yumuşayınca kevgir kaşık yardımıyla yine bir kevgir içerisine lahana yapraklarını alıp soğumaya bıraktım. Lahana yaprakları soğurken ben de lahana sarmasının içini hazırlıyorum. Kıymanın içerisine bir adet küçük küçük doğramış olduğum kuru soğan ekledim. Yine aynı şekilde ince ince doğramış olduğum maydanoz, yıkayıp süzdüğüm pirinç, bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber, bir tatlı kaşığı toz karabiber, bir tatlı kaşığı da toz sumak kullandım. Sumak tamamen isteğe bağlı, kullanmadan da yapabilirsiniz. Toplamda 2 çay bardağı su koyup bütün malzemeyi iyice elimle karıştırdım. İç malzeme hazır, lahana yaprakları süzüldü. Şimdi artık sarma işlemine başlayabilirim. Yan kısımlardan yarım parmak kalacak şekilde iç malzemeyi doldurup sarıyorum. Gördüğünüz gibi sarması çok kolay. Yanları katlamanıza gerek olmadan lahanaları sarabilirsiniz. Şimdi tencerenin içerisine alıyorum. Tencerenin içerisine de daha önceden kullanmamış olduğum lahanalardan tencerenin altına dizdim ve sarmış olduğum lahanaları sıra sıra tencerenin içerisine yerleştirdim. Çok kolay, çok pratik bir şekilde lahanayı gördüğünüz gibi sarıyorum.
Videomu buraya kadar izleyen arkadaşlar lütfen YouTube kanalıma destek olmak için kanalıma abone olup yanındaki zili tıklarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Tüm lahanaları sardıktan sonra üzerine dökeceğim yağı hazırlıyorum. Ben burada 70 gram tereyağı kullandım. İsterseniz bir kısmını tereyağı, bir kısmını sıvı yağ olarak kullanabilirsiniz. Yağ eridikten sonra içerisine bir yemek kaşığı biber salçası koyup salçayı iyice kavurdum. Kavurma işleminden sonra içerisine bir su bardağı su koyup yine devamlı karıştırarak bir süre kaynatıyorum. Yağ biraz fazla ısındığı için etrafa çok fazla salçayı kavururken sıçrama oldu. O yüzden ocak pis görünüyor. Biraz da tuz ekledikten sonra hazırladığım bu sosu, salçalı sosu sarmış olduğum lahanaların üzerine döküp ocağı açtım. Üstüne dolma taşını koyuyorum. Dolma taşınız yoksa bir tatlı tabağı veya bir pasta tabağı kullanabilirsiniz. Tekrar bir su bardağı su ilave edip tencerenin kapağını kapattım. Önce yüksek ateşte bir 10 dakika, daha sonra da orta ateşte yavaş yavaş lahanayı pişirdim. Çatalı batırdığınızda lahana yumuşamışsa dolmanız olmuş demektir. Ocaktan alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok kolay, çok pratik bir şekilde lezzetli lahana sarması hazırladık. Umuyorum sizler de yapıp sevdiklerinizle birlikte afiyetle yersiniz. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.